Aleyküm arkadaşlar, ben Layrox yaz. Arkadaşlar ben bir klana girdim, artık ismini Layrox yaptım. Hepinizi seviyorum havayla. YouTube'a çok video atamıyorum arkadaşlar. YouTube'a video atmadığımı söyleyeyim. Şey arkadaşlar, ben YouTube'a video atamadığımın neden olduğunu söyleyemiyorum. Bir de bekle, adam geliyor. Lan yeter artık. Bekle. Lan oğlum Ali. Arkadaşlar ben arkadaşlar video atamıyorum. Her gün, her gün okula gidiyoruz. Her kişi okula gidiyor. Bir de benim arkadaşlar videomu çok izlemiyorsunuz. Neden bak? Neden bak? Her kişi videosunu izliyorsanız ben de izlemiyorum. Bir ünlü olayım ya. Bir ünlü. Bir sürü çocuklar var. YouTube'a video atıyor, ünlü oluyorlar. Niye tek ben olamıyorum arkadaşlar? Niye niye? Tek ben mi olamıyorum? Ama arkadaşlar yine olamadığım halde hepinizi seviyorum. Ya şunu. Lan. Oğlum lan ses açıkmış. Ama arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Biraz parasını açalım. Ama arkadaşlar hepinizin desteğinizi bekliyorum. Lan oğlum oradan geldi. Arkadaşlar bak yorumumuza böyle botlar gel vs ağlama yazıyorsunuz. Arkadaşlar ben bot muyum ya? Ben botsam izlemeyin o zaman. Tamam mı? Botsam I D'nizi bırakın. Gelin vs. Ana. Oo, adam nasıl ya? Şu adama bak ya. Şu tipe bak. Kardeşim bak ne geziyorsun sen burada? Oğlum bizim takımdaki adam da yargı ya. Sanki yargı dağıtıyor oğlum, ismini yargı yapmış. Kardeşim beni bir çek. Beni bir sal artık. Oy. Adamsın. Arkadaşlar YouTube'a hassasiyetimi de atacağım. üç x bekle can olur.